Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Evet arkadaşlar, yine çok güzel bir dua var. İnşallah birazdan duamızı okuyacağım. Sizler de amin deyin inşallah. Bu çok çok önemli bir dua. Evet, şöyle sayımız birazcık çoğalsın, hemen duamıza geçeceğiz. Duaya geçmeden önce videoyu beğenmeyi unutmayalım ki daha fazla kardeşimiz sizlerin sayesinde yayına katılsın inşallah. Evet, şimdi bu güzel dua hepimizin kalbini titretecek, hepimize huzur verecek. Rabbim dualarımızı kabul buyursun. Şimdi dua vakti. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Allah'ım, kendi çabamla ulaşamayacağım, kendi planlarımla elde edemeyeceğim bir hacetim var ki, nefsimin aldatmasıyla onu hacetlerini sana getiren, dileklerinde sana muhtaç olan birine götürdüm. Bu da hatakarların hatalarından bir hata, günahkarların sürçmelerinden bir sürçmedir. Sonra senin hatırlatmanla gafletimden uyandım, verdiğin başarıyla hatamın farkına vardım. Yardımınla sürçmemden geri döndüm ve Rabbim her türlü eksiklik sıfatından, her türlü acizlikten münezzehtir. Muhtaç biri kendisi gibi muhtaç birinden nasıl bir şey ister? Yoksul biri ve aciz biri kendisi gibi yoksul birinden, aciz birinden nasıl bir şey ister dedim. Onun için kuvvetle ve aciz bir şekilde sana geldim, güvenle ümidimi sana getirdim ve bildim ki senden dilediğim şeyler ne kadar çok olsa da zenginliğinin yanında çok az kalır. Senden istediğim şey ne kadar büyük olsa da geniş rahmetinin yanında ufacık kalır. Keremin kimsenin dilenmesinden dolayı daralmaz. Bağışlarla, lütuflarla tanıdığımız o kutlu elin her elin üstündedir Allah'ım. Allah'ım, Muhammed Aleyhisselam ve aline salat et ve bana hak kazanma esasına dayanan adaletinle değil, lütuf ve ihsana dayalı kereminle muamele et. Çünkü ben eli boş geri çevrilmeyi hak ettiği halde sana rağbet edip de kendisine bağışta bulunduğun ilk kişi değilim.
Mahrum bırakılması gerektiği halde senden rahmetini dilenip de kendisine lütufta bulunduğun ilk kimse de değilim. Allah'ım, Muhammed aleyhisselam ve âline salat eyle ve duama icabet et. Çağrıma yakın ol. Sızlanmama ve yalvarmama acı, sesimi işit, sana olan ümidimi kesme. Beni sana bağlayan dua bağını koparma. Daima sana dua, dua edenlerden kıl. Bu ve diğer hacetlerimde beni kendinden başkasına yöneltme ve bana zoru kolaylaştırarak bütün işlerde hakkımdaki takdirini güzelleştirerek oturduğum yerden kalkmadan önce istediğimi başarıyla sonuçlandırarak hacetimi gider Allah'ım. Bütün dileklerimize bizleri kavuştur. Böylece bizleri velayetin ve koruman altına al ya Rabbi. Muhammed aleyhisselam ve aline ardı arkası kesilmeyen, süresinin bitimi olmayan, günden güne artan kalıcı bir salatla salat eyle ve bunu dileğimi elde etmem için bana bir yardımcı sebep kıl. Ey Rabbimiz, fazlın yalnızlığımızı gidermiş, ihsanın bizlere kılavuzluk etmiştir. O halde kutsal zatın ve Muhammed aleyhisselam ile ehli beytinin hürmetine bizleri istediğini elde edememiş, ümitleri boşa çıkmış bir halde dergahından geri gönderme Allah'ım. Allah'ım, Muhammed aleyhisselam ve aline salat eyle ve bana zulmetmeyi düşmanıma kolaylaştırma. Ona karşı bana güzel yardımını esirgeme. Onun gibi davranmaktan beni koru ve beni onun düştüğü duruma düşürme Allah'ım. Allah'ım, Muhammed aleyhisselam ve aline salat eyle ve düşmanıma olan öfkemin şifası, ona duyduğum kinin yatıştırıcısı olarak ona karşı bana peşin bir imdatta bulun. Allah'ım, Muhammed aleyhisselam ve aline salat eyle ve düşmanım tarafından uğradığım zulme karşılık affını, gördüğüm kötü muameleye karşılık da rahmetini halime şamil kıl. Çünkü gazabının dışında hoşlanılmayacak her şey küçüktür. Öfkenin yanında başa gelecek her musibet aynıdır. Allah'ım, zulme uğramamı bana sevdirmediğin gibi zulmetmekten de beni koru. Allah'ım, senden başka kimseye şikayette bulunmam.
Senin dışında hiçbir hükümdardan yardım istemem. Pak ve münezzehsin sen. O halde Muhammed aleyhisselam ve aline salat eyle ve dualarımızı icabetle buluştur. Şikayetlerimizi durumumuzda değişiklik yaparak ortadan kaldır Allah'ım. Allah'ım, adaletinden ümidimizi yitirmekle bizleri imtihan etme. Hasmımızı da bize zulmetmeyi sürdürmeye ve hakkımızı elimden almaya teşvik olacak şekilde cezalandırmandan emin kılmakla sınama. Onu en kısa zamanda zalimlere vaat ettiğin cezayla tanıştır. Bizleri zor, zor kalanlara söz verdiğin imdadınla buluştur Allah'ım. Allah'ım, Muhammed aleyhisselam ve aline salat eyle ve beni yararıma ve zararıma olan hükmü kabul etmeye muvaffak et. Bizleri bizlere verdiğinde de bizden aldığında da razı kıl bizleri. Bize en doğru olanı göster ve hiçbir tehlikesi olmayan en salim işlere ata. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Evet arkadaşlar, yine çok güzel bir duaydı. İmam Zeynel Abidin radıyallahu anh'ın çok güzel bir duası. Rabbim kabul etsin. Rabbim sizlerin de her ne isteği varsa bütün sıkıntılarınızı inşallah gidersin. Bütün isteklerinizi versin. Ve Rabbim cümlemizi affetmiş olduğu kullarından eylesin inşallah. Evet, şu an e, içinde bulunduğumuz bu Muharrem ayı günleri ve geceleri çok çok e, kıymetli. Rabbim bütün ibadetlerimizi, bütün dualarımızı kabul buyursun inşallah. Evet, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Özellikle yorum kısmına bir amin yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Instagram'dan takip etmek isteyenler olursa kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Özkaya'nın sonunda iki A var. Hepinizi beklerim. Ee, Özkaya'nın sonunda iki tane A var. Instagram'da ararken buna dikkat edin. Zaten Tezcan Özkaya yazınca da sayfamız en üstte çıkacaktır. Hepinizi beklerim. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın inşallah.